Değerli dostlarım, sıkça sorulan sorulardan biri de manyetik hipnoz eğitimi kimler almalı ve kimler almamalı? Ben her ikisine de çok hızlıca şöyle cevap verebilirim. Arkadaşlar, bilinçaltında hepimizin mutlaka var da böyle ağır travmalar olan, bir şekilde bu travmaların şu andaki hayatına yansıyışından rahatsızlık duyanların kesinlikle ve kesinlikle bir manyetik hipnoz en azından seansından, tedavisinden geçme. Bir seans kelimesini kullanmıyoruz ama bir modül de olsa manyetik hipnoz terapisine dahil olmasını öneririz. Manyetik hipnoz bizim bilinçaltı derinliklerimizde, dehlizlerimizde, karanlık mahzenlerinde saklanmış, bastırılmış birçok öfke, kin, nefret gibi travmaların ve durumların açığa çıkması için çok güzel bir araç. Ve onları doğru şekilde topraklayarak olması gereken hale dönüştüren yegane araçlardan bir tanesi. Manyetik hipnozu bana göre herkesin çok ihtiyacı var. Mesela performansınızı yükseltmek istiyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz, motivasyonunuz düşük, evlilikleriniz, ilişkileriniz sağlıklı yürümüyor. Bunların hepsine çok güçlü bir çare olabilecek, yöntemler geliştirebilecek çok özel bir eğitim. Manyetik hipnoz terapisi veya eğitimi, özellikle eğitim almasını çok istiyoruz insanların. Öğrenme kapasitesinden, kabiliyetinden tutun da hayatın her veşesinde sizi olmanız gereken noktaya getiriyor. Yani aslınıza döndürüyor sizi. Teşekkür ediyorum.